Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Watel. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Hemen atlayalım böyle modumuza. Tamam, güzel bir yere kapalım. Hacı benim yere kapmayın da nereye kapıyorsunuz kapın ya. Yemin ederim benim yere kapmayın, vururum sizi. Vallahi vururum, billahi vururum. Bu arada arkadaşlar ilk elim yani oynayabildiğim kadar iyi oynayacağım ama öleceğim geri. Hata yaptım. Tamam. Uf uf uf, sen ne diyorsun? Allah seni ne yapmaya ya. Ses kasmadım, bir şey yapamadım. Neyse, 0 kilimiz var. Önemli mi? Tabii ki de değil. Hemen tokimize atlayalım. Tokimizden killerimizi çekelim. Sonra yolumuza bakalım. Hemen atlayalım. Adam yoktur bence. Adam var. Adam zannettim onu ya. Alan değil mi? Oğlum ben alan zannettim burayı. Oyun sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu arada arkadaşlar TikTok'ta Watel Bek, yani zaten buraya yazarım. Watel Bek yazarak açıklama kısmında da var zaten benim TikTok linkim. Oraya açıklamadan tıklayarak da TikTok arama kısmına ana ekranda şu an yazdığı gibi yazarsanız oradan takip edersiniz, beni çok mutlu edersiniz. Oradan çünkü her gün yayın açmaya çalışıyorum. Her gün 2 günde bir yayın açıyorum. Ondan videolar biraz geç kalıyor. Günde 4 ya da 3 saat orada yayın yapıyorum. Video çıkartamayınca da bari diyorum oradan yayın yapayım. Eğer siz de benim yayınlarımı izlemek istiyorsanız gelirseniz çok mutlu edersiniz beni. Şöyle ben bu yerleri lootlayayım, sonra gidelim yolumuza. Ama şu red zone bitsin öyle. Bu red zone'da hayatta yola çıkmam.
Allah'ım bu benim kafamı dışarı çatıda ya, hiç gerek yok. Tamam bitti. Bitmen lazım çok. Oğlum bitti. Bitmiyor. Bitmen lazım ha. Hacı. Silah da yok ki ya. Ay silah diyorum. Deve, araba, hiçbir şey yok. Belki bir yerden bisiklet çıkar ya da bu önümüzdeki evin arkasına bakacağım. Orada illa bir araba çıkar %100 ama bot, ama bot, bot, bot var. Çok iyi. Araba getirdin mi bize o? Bak ben araba gördüm bir yerde. Ya ben nasıl yanlış mı gördüm? Araba vardı. Oğlum ben öldüm, ben öldüm. Etrafıma geliyor Red Zone, etrafıma. Oğlum yemin ederim dalga geçiyor baksanıza. Ya ben bu Red Zone'a nasıl gideyim? Ben Red Zone'a hayat, ben Red Zone'a çok korkuyorum. Ben cidden Red Zone'dan çok korkuyorum ya. Her zaman Red Zone'a öldüğüm için artık travma var bende. Allah'a şükür. Ama bak fark etseniz hep bu Toki tarafına veriyor 3. Bak 3 Red Zone'dur. Demek ki bir hainlikler dolaşıyor burada. Bir hainlik var. Oyun ya benim üstüme oynuyor ya da burada çok fazla bot spam olacak. İkisinden biri. Olmak ben rastgele rastgele bir şeyler görüyorum yukarıda yukarıda. İnşallah var ya şizofren değilimdir. Çünkü cidden görüyorum. Hacı adam aseleyici oldu bize bak, bir kille etrafı geziyoruz. Arkadaşlar siz rahat olun, ben bu maçı 20 kille bitiremezsem Watel var ya. Maksimum bak 15-20 kille bu maçı size izleteceğim. Eğer 15-20 kill ya da daha al, hani 15-20 kill ve üstü alırsam benim için Vatel'dir. Ama alamazsam Watel ismini değiştiriyorum. Size o kadar ciddiyim. He Pochinki giderim bak, size o kadar çok ciddiyim. Yani ben çünkü alacağım. Kendim inanıyorum.
Adam mı gördüm yok. İlk önce çağırma çağırma. İlk önce bir çağırmaya gidelim. Var. Ulan kendini öldürüyordu. Benim çantamda ne var? Aa, dur dur dur. Anlamadım gitti. Çantada. Oo, çantada ne yok ki benim? 189 milimetre. 217 62. Oo, loot'a bak. Dürbün almadım. Dürbün almayı unuttum. Neyse önemli değil. Öleceksen de dürbün yüzünden ölmem. Herhalde. Ya nasıl değmedi lan o? Ha, değdi. Mavi bıçak mı? Ulan parayı mavi bıçak zannettim. Gidelim gidelim hemen size bakın. Çok seriden hemen adam bulmaya gidiyorum. Bekleme yok, bekleme yok, bekleme yok. Hadi hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar inanın her girdiğim maçta bot atıyor, yani bot atıyor. Onlar size böyle sıkıcı videolar gibi geliyor da yemin ederim her girdiğim maçta bot geliyor. Hani benlik bir şey yok. 10 tane maç giriyorsam 9'unda bot, sadece birinde de çok az gerçek oluyor. Onları da ben 2-3 tanesini vururken diğerleri ölüyor zaten. Bir Mayta'ya gideyim. Alan çok kötü yerde. Ben bu alanı hiç sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar siz alanın en çok nereye kapanmasını seviyorsunuz oyunda? Onu bir chat'e yaz, onu bir chat diyorum bakın tık kaldı. Onu bir yorumlara yazarsanız bir öğrenirim. Ben en çok Toki taraflarını seviyorum ya.
Ben en çok Toki tarafından kapanır salonu çok seviyorum ya. Orada daha iyi fightlar çıkıyor. Adam vardır, adam vardır, var, adam var, yemin ederim var. Tamam. Temkinli oynayacağız, temkinli. Arkadaşlar ben niye temkinli oynuyorum size ben söyleyeyim. Hani bunlar gerçek adam da olabilir. Yani o mantıkla düşünüp bu kadar temkinli oynuyor. Hani gerçek adam olsa büyük ihtimal bilmiyorum ya. Yine bunu büyük ihtimal yapamazdım. Aa, topluma bug'a girdi. Otomatik topluma bug'a girdi. 2 dakika bakın. 2 dakika. Bir AVM çıkartayım hemen gideceğim. Bir AVM'yi çıkartayım hemen gideceğim. Bakın arkadaşlar tekte çıkartayım mı? Bakın size tekte çıkartacağım. Oğlum. Otomatik. Bak da. Bakın. Toplama biraz kapatayım bir dakika. Tamam yaptım. Güzeldi. Hemen girelim. Bakın ilk tekte çıkarttım. Bot geliyor. Botu hemen vuralım. Ben bu botu vurayım. Hemen şey yapayım sonra bulurum. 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 4x mi? Yemin ederim 4x. AK sal. Tamam arkadaşlar ben bir bulup geleyim hemen. Bulduk arkadaşlar. Gidip en sonuncusuna koydum. Burada burada. Hemen alalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gidelim, gidelim, gidelim. Bakın %1 milyon Groza ve AVM geldi bak. Ya Groza ya AVM geldi. İkisinden biri. %1 milyon. Bakın izleyin. Bakın gelmez diyenler. İzleyin bak, izleyin. Bak ona benzer, bak ona benzer, ona benzer. İdare eder, ona benzer geldi bak. Bir anda AVM geldi zaten. AVM gelse buraya atıyor.
Ne dedim? Ben biliyorum. Ben bu oyunun kitabını yazdım. Bakın vallahi kitabını yazdım biliyorum. Yani kitabını yazdım dedim mi? Yani lafın yarısı bile vallahi dediğime bakmayın. Şimdi siz gerçek sanarsınız. Günahkar olmak istemiyorum. Oha! Bu ne oğlum? Bunları at ya. Bunlar ne? Niye almıyorsun? Ha doğru. Kaldır. Oğlum tamamen baktı. Allah kahretsin. Tamamen baktı benim oyun ya. Benim oyun tamamen baktı. Tamamen. O zaman daha büyük sıkıntı ya. Neyse gidelim. Hiç beklemeyeceğim. O arkadaki botu hemen vurup gideceğim. Buggy ile. O büyük ihtimal tekli aldım silah. Neyse sıkıntı yok. Hoppa. Otomatik gibi sıkıyor. Ben de biliyorum. Teşekkür ederim. Oğlum alanı ne kadar saçma yerlere veriyor bu oyun. Bir markete bakacağım ya. Market nerede? Marketi almışlar. Allah'ım yarabbim. Bir insan neden marketi 20 paraya alır ki? Kaldırmada bak yine kaldırmaya bakacağım, adam vardır. Eray, Eray. Sen ne be face to face atak Eray. O Eray'la face to face atmak istiyorum ben. Ama Toros yoktu burada. Belli ki buraya bir şeyler olmuş hacı. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Tamam çok iyi. Araba mıydı o? Araba? Arabay mıydı? Araba mıydı? Araba mıydı? Ya yemin ederim bir şey gördüm dedim. Yemin ederim bu sefer görmüştüm. Lan gitme gitme. Ay dönme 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 dönme. Gel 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 gel. Bana kim vurdu? Gidiyorum ben. Ha alan vurdu ya.
Çok iyi araba süren birinci. Bak red zone. Ama sıkıntı yok, kendimi kaldırmam var. Halen daha bu söz geçerli. 20 ya da 15 kill alacağım ben. Yani ben çok rahat aseleyici değilim ama. Aseleyici olmam lazım. Arkadaşlar bu arada aseleyici de artı 5 puan daha mı fazla yoksa artı 10 mu? Ben tam bilmiyorum. Yorumlara yazarsak sevinirim. Ben hani artı 5 diye biliyorum da hani çoğu herkes artı 10 diyor. 2 oldu. Aa, hemen bunu Hof! Bunu hemen upgrade ederiz. Yani size yemin ederim, bakın size yemin ederim. Ya ben niye konuşamıyorum? Ben niye konuşamıyorum ya? Arkadaşlar bir dakika, ben doğru pardon, ben bu arada hastayım, ondan konuşamıyorum. Boğazım falan ağrıyor. Arkadaşlar bir geçmiş olsun alırım sizden ya. Zorla istemiyorum bu arada. Geçmiş olsun diyebilecekler yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ondan konuşamıyorum. Şimdi hatırladım. Bir anda çok korktum. Bu kadar fazla oyunda yayın açıp oyun oynadığım için unuttum da attım konuşmayı. Arkadaşlar bu arada ben size gerçeği söyleyeyim. Bu arada ses, hani bu camide sesler doğru gelmiyor. Bunu illa biliyorsunuzdur. Ben onu nasıl vurdum? Gram bilmiyorum. Baktım en üst katta yok. Baktım o benim bu orta katta yok.
Marked a location.
Dedim ki o zaman en alt katta. Gittim en alt katta vurdum. Cidden ses kasılmıyor. Bakın size yemin ederim ses kasılmıyor ya. Bunları sıkan botcuk nerede? Botcuk. Botcuk. Oğlum 3 adam var lan daha. Pardon 2. Ben de bitti. Ah, ben de bitti. Bacağımın arası sıkıntı yok. Tamam, birisi burada. Bu arada ilk elimden böyle bir gameplay çıkarttım. Bence kötü. Diğeri nerede? Oğlum adamını satacağım mı lan?
Aa sattı. La gitti oğlum, adama gitti lan. Ondan satayım. Ya kankam. Alma alma, istemiyorum. Yemin ederim istemiyorum. Size yemin ederim istemiyorum. Bir dakika. Kaçtı, adamını bıraktı kaçtı. Yok öyle olmaz. Ben onu aa nasıl bak, nasıl bekliyor, nasıl bekliyor. Aslanım ya, aslanım nasıl bekliyor lan, gidiyor lan o. Canı birmiş zaten, ondan kaçtı herhalde. Tamam, sorun yok, sorun yok. 14 kilimiz oldu. Her türlü 15 kill aldık yani. Ondan bir şüphemiz olmasın. Her türlü aldık. Sıkıntımız yok. Hacı orada buggy var ama o spam buggy mi? Bu spam olamaz. Bu adam var. Bu spam olamaz zaten. Ay. Dalga geçiyor. 16 kill yaptık. Tamam ya. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit basit. Çok iyi hacı. Hacı mükemmel ya. Eray, Eray. Seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Senle face to face atacağız. Aa bir dakika. Ben unuttum lan onu. Bizde özel bir güzellik var. Bakın özel diyorum çünkü o çok özel. Alanda değilim. Alanda değilim ya. Ulan dalga mı geçiyorsun? Alana girmem lazım. Ya da buradan gir, ne olacak ya. Bu arada bu buggy bayağı eski ya. Bakın yeni fark ettim. Bakın arabanın gözleri bile var. Fure evi nerede? Burada bir yerde fure evi olması lazımdı. Aha önümde.
Aa Eray bu, Eray. Eray. Eray ne haber? Eray senle bir dedikodu yapak ya. Tam düzgün attık. Tamam, bu çocuk iyi oynuyor. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Acaba buraya bomba atar biliyor musunuz ya? Bu kapıyı da kapayalım biz. O benim önümde de adam vardı. O nereye gitti acaba? Bakın bana nasıl pikleyecek. Pikle ama. Oo, o zaman pikleyemez. Ona öyle bir korku verdim ki. Oğlum sprey atamıyorum. Neyse sorun yok. Lan. Lan Eray benim, Eray benim. Eray benim. Heh, aslanım benim vurdu ya. Aslanım benim. Eray'ım benim. Eray'ım canım. Eray botları vuruyor bana. Eray botları vuruyorsun. Eray botları vuruyorsun. Sorun yok. Çakal ya. Arkadan geldi çakal. Kursana. Heh. Her şeyi geçin de benim bir AVM'm nerede?
Adamın DP'si var. Bir dakika. Hacı ondan AVM'de P90 çıkmazsa hayal kırıklığı. Eray'ı gördüm. Biliyordum ya. Eray da orada. Yani bu siz erkek misiniz oğlum? Siz erkek misiniz lan? Pikle pikle. Aynen öldüm kanka. Kafama bomba yiyeceğim. Geri çık ya. Erkek misin oğlum sen? Arkadan vurmak adamlık mı lan? He? Geri zekalı. Beyin yok, yemin ederim beyin yok. Çatıya çıkacak altı üstü ha. Oradan geçmez. Ayak sesi ver, yemin ederim oynayacağım. Ayak sesi ver, oynayacağım. Ver ayak sesini. 19 kilim var. Bunların ikisini alsam 21 kill. Verdiğim sözü de tutarım. Her şeyi de yaptırırım.
Bari gidip mi drop'tan mermi alayım ya. Ya korkak bir var ya. Al oldu mu? Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah. Tam sonuncusu da arkada bir yerde de onu bilmiyorum ya. Şuna bekle yazarım, bekle. Bak gidip ölmek istemiyorum. Allah çarpsın, tamam mı? Buraya gireceğim. Vallahi buraya gireceğim. Aa, gir lan gir. Ay yattım al. Oğlum harbi korkuyorum ya. Ya harbi kork. Dur bir dakika, dur. Gel gel, artık korkmuyorum oğlum senin. Aslında yine korkuyorum. Bir dakika, benim o arkada arabam vardı. Aynen. Bu oyuna küfür etsem haklıyım ya. Çok iyi bakın.
We are number one.
Ben dediğim 21 ki üstü alacağım dediğim. Yani ben dediğim 22 üstü alacağım. Yoksa ismini desem çok güzel bir maçtı. Artımız artı 28 ideal ideal. Neyse arkadaşlar söylemen çıkalım. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha gösterip videoyu öyle kapatacağım. Hemen şöyle yapalım. Şunu kapayalım. Tamam. Arkadaşlar ID'm bu 519 949 77 53. Burada zaten ana ekran yazacağım ben ID'mi. Buradan hemen gelip böyle gelip popülerlik havasında bana destek verirsiniz, beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bana destek verenlerden, burada haftalık sıralamaya girenlerden, haftalık sıralamaya ilk 10.000 popülerlikte girenleri ekleyeceğim arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun, ilk 10.000, 7.000, 8.000 civarında girenleri ekleyeceğim bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere.